Merhaba arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Uzun süre sonra yine kamera karşısına çıktım ve yine sanki alışamadığımı falan anladım şu an. Tuhaf bir şey oldu şu an, ben çözemedim. Tuhaf bir şeyler var ama neyse. Bugün e, cumartesi ayın yirmi üçü ve ben kanala video yüklemeyeli herhalde iki hafta falan oldu. Geçen hafta cumartesi ve pazar iki video çektim. Ama ikisini de kamerayla çektim. Yani kameradan videoları laptopa veya telefona aktaramıyoruz. Öylelikle de editleyemiyorum. Bu yüzden. Yani o iki video duruyor ama şu an yükleyemiyorum. Neyse, inşallah en yakın zamanda yapabilirim. Havaya bakar mısınız? Aslında biz havayı böyle bilmiyorduk. Yani benim bildiğim kadarıyla biz böyle bilmiyorduk. Biz aslında bugün Ramazan'ın son günü Zehra'ya iftara davetliyiz. Bahçesinde mangal yapacaktık ve hepimiz aşırı derecede mutlu ve hevesliyiz. Bir haftayı böyle kendimizi motive ede ede çalıştık. Ki cumartesi Zehra'dayız, mangal sabaha kadar otururuz falan, çok güzel olur ama bu havayı hiç ben bilmiyordum şahsen, şoktayım zaten. Bizim aslında bugünü özellikle çekmek isteme sebebim şu. Yani Zehralara gittiğimizde onların kileri biraz böyle korkunç. İnşallah kiler deniyordu. Türkçesi, ay Almancası kella. Türkçesi kiler benim bildiğim. Neyse. Yani evin altı deposu diyeyim ben. Ee, evin deposu biraz böyle korkunç. Biraz değil, bayağı korkunç. Ben çünkü gitmiştim ve cidden bayağı bayağı korkunç. Ve biz bu karantina olayı olmadan önce kızlar İstanbul'a gitti. Ben de peşten gidecektim. Benim uçacağım gün zaten bu karantina olayı çıktı. Gidememiştim ve bizim aslında orada planımız vardı Mihrican'ı korkutmak için. Çünkü aramızda en ötlek olan Mihrican. Onu korkutacaktık ve o içimizde kaldı. Özellikle Ömer'in aşırı derece içinde kaldı. Dedik ki o zaten çok seviyor böyle oyunları ve hiç acıması yok. Bizi normalde aramızdan birini böyle ona plan yapmayınca eminim ki bizim aramızdan birini her an korkutabilir. Böyle şakalar yapabiliyor. Biz şimdi onun planına katıldık ki hani bize yapmasın, Mihrican'a yapalım. Sonra Mihrican'ın yanında şey konuştuk biz. Böyle bir şey yapacağız. Ama sana, ona değil güya Aleyna yapacağız diye konuştuk. Tabii biz böyle bir, bir şey planladık gibi, hani onun yanında Aleyna yapacakmışız gibi konuştuk. Ama asıl ona yapacağız. Sonra ben dün Büşra'ya dedim ki biz bunu niye ikisine yapmıyoruz? Şimdi ikisinde şöyle oyun oynadık. Şimdi Aleyna'nın yanında da Mihrican'a yapacakmışız gibi konuştuk. Yani böyle bir kötü planlar içerisindeyiz. İnşallah planladığımız gibi olur. Ama eğer planladığımız gibi olursa aşırı derece güzel olacak. Onu da çekeceğim zaten. İşe gideceğim. Dörtte çıkacağım. Eve geleceğim. Belki bir saat uyurum. Bir iki saat. Sonra kalkıp hazırlanıp Zehra'ya geçeceğiz. İşten sonrasını çekerim. İşte zaten biliyorsunuz karışık bir şey yani, gereksiz şey. Evet, biz şimdi Aleyna ile hazırlandık. <laughs> Salak salak hareketleri yapma. Ee, Zehralara gidiyoruz ve dediğim gibi anlattım ben size önceden, planı biliyorsunuz siz. Ama tam detaylı kimse bilmiyor. Neyse, heyecanlandım. Şimdi gidelim bari. Bundan sonra sana emanet, sen çekeceksin al.
Biraz hasta bile bile gideceğini ruhumu içine hapsettim. Kendi sana bağlandım, bitmesini hiç istemedim. Ben, ben çok inandım gülüşünde.
Ben geldim ama kamera pis sanki.
Hmm.
Bulanık duruyor bak.
Şimdi gel. <laughs> Gamze ne yapıyorsun? Salata.
Biz geldik yani ben girişi çekmeyi unuttum ve zevk.
Her zamanki gibi ben siz selfie yapın. Selfie. Selfie değil, vlogun içindesin şu an.
Onu koyacağım biliyorsun değil mi?
Evet Gamze, ne yapıyorsun?
O çirkefliğini. Ha? Çirkefliğini. Şu an sucuk doğruyoruz arkadaşlar. İşte mangal.
Ne doğru? Çünkü niye? Mangal var. Mangal. Berna, Berry.
Hey hey.
Hey hey.
Mermer
Çok acı.
Zehra. Daha yapşat sondan da gelecek. Ha tamam o zaman.
Evet arkadaşlar, Gamze'nin çok işi olduğu için onun e, işini ben üstlendim. Kusura bakmayın. Beni görmeye alışık değilsiniz.
Ama artık alışmanız gerekiyor.
Ben kimim ki?
Ben kimim? Nasıl ben kimim?
Du bist YouTuberin.
İşte öyle. Biz bugün süslendik. Bugün resim çekilecektik. Instagram'a güzel resmini atacaktık. Ama havayı bir görseniz var ya, görmek istemezsiniz bir daha. O derece.
Katastrophe. Evet arkadaşlar, size ben eşlik ediyorum. Umarım bundan mutluluk duyuyorsunuzdur. <laughs> Bu duymuyor mesela. Evet şöyle.
Oo, Windschleiche.
Terası göstereyim. Burada mangal keyfi yapacağız.
Servus Alena. Oder? Ne?
Yok.
Kamera.
Böyle.
Gidiyor mu bu?
Gözük bir kere, evet.
Şey mi?
YouTube.
Ha.
<laughs>
Can onu.
Ne?
Zehra sucuklarımı beğenmedi, kesiş şeklimi.
İçebilir miyim? Arkadaşlar.
Ha?
Durun
Burada lamba vardı.
Evet, devam ediyoruz.
çıkın çıkın. Çık çık çık.
Devam edelim. Ich glaube, ich sollte dich aufnehmen, Anna.
Vallahi bilmiyorum, bana sorarsan.
<laughs>
Ömer. Kanka şu lambayı kaldırman lazım. Niye? Kafamı vurdum ya. Osman. Bir tur oynayalım tamam diyorum, komple keşif diyorum ya.
Aynen.
Adam gel gel.
Şu an plan gizli ya.
Al şu topumu.
Onu konuşmaya çalışıyorlar.
Sucuklar bitmiyor. Şu, şu bir an göstersene.
Sucuklar bitmiyordu.
Şimdi diyeceğim ki bunlar bize yeter, yalan söylemiş olurum. O yüzden hiç o topa girmeyeceğim.
Ama kaç kişiyiz yani lütfen.
Yetmez.
Kesinlikle. Bu videoyu izleyenler diyecek ki yanındaki kişi ne şey yarıyor diye.
Ya.
Kamerayı tutuyorum arkadaşlar. <laughs>
O kötü esprileri yapan kişi e, Mihrican oluyor. Kalite espri yapan da Büşra oluyor.
Biraz.
Wisst ihr, wie ich mich, Leute, wisst ihr, wie ich mich gerade fühle? Ich bin im Jugendzentrum.
<laughs>
Nur halt, dass wir in einer Küche.
İşte soğuk espri derken Gamze bunu kastetmişti. Aufmerksamkeit Brudi.
Hep öyle. İşte biz bunu böyle çekiyoruz.
Mehmet enişte.
İlgiye aç bir insan.
Hiç doymak bilmiyor.
Küfür yok, küfür yok.
Tamam.
Şeytan çık, şeytan çık. Ya Zehra, ben kimseyle konuşmayacağım artık burada.
Konuşma.
Vallahi işime gelir. Güzel. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Oktay Usta iş başında. Bence.
Kesinlikle.
Achso. Yandık.
Mantıklı.
Tamam. Brauchst du noch Öl, Schatz? Tamam, perfekt. Ya çekil şu elimi.
Rahat mısınız? Acayip rahat. En rahatı benim.
O gerizekalı bir kez yaparız, tamam mı? Ama kesersin şimdi arayacağız daha. Ne oldu? Daha bir
Çok şiddetli oldu.
Evet,
Rahatımı bozdular.
Hepsine tüm hızla çalışıyorlar. İyi.
Das ist hygienisch, was ich mache.
Ja, sehr.
Ich habe meine Hände fünfmal gewaschen.
Egal. Bir zahmet.
Ich sage ja nur.
Koronayı yeni yeni atlatıyoruz.
Nicht, dass die Leute jetzt im Video glauben, der hat sich die Hände nicht gewaschen und greift das Fleisch an. Das wollen wir nicht, gell, Remy?
Ja, genau.
Yorulduysan biz de yapabiliriz ha.
Nein, duman çekme artık ya. Böyle bir gözlük olacaktı aslında.
Vallahi ben yapamam. <laughs> Kusura bakmasın.
Ben yapabilirim.
Yapamam dedim. Yapamıyorum demedim.
<laughs>
Gözüküyor mu karanlıkta?
Aa, açık.
Evet.
Sen bir tutsana mı? Böyle telefon yanında.
Ne yaptın?
Var mı? Valla. Büşra telefon yanında mı?
Nein.
Ben de dur telefonu.
Ich weiß nicht mal, wo mein Handy ist.
Bende bende.
Benim sende mi?
Kanka şunu al.
Benim telefonum mu sende?
Lan sabahtan beri telefonumu arıyor.
W L A N'a bağlayacaktım hepsini. Wow. Beyza çek şunu Beyza.
Telefonum kayboldu.
Gamze abla böyle rapçiye benziyorsun.
Beyza.
Yo yo.
Şunun güzelliğini çeker misin?
Yo.
Işığı bir tutsana bana.
Ya.
Oh.
Hiç değişiklik.
Çıtır çıtır. Caz. Nusret ne yapıyor? Çıtır çıtır. Nusret şov yapayım mı size?
Hadi yapsana ne olur yap.
Buyur.
Bize Nusret Şov yap.
Lütfen.
Tavukta yapamıyorum, ette yapıyorum sadece.
Siz dikkat edin o bıçağı şeyi falan birbirine saplamayın da.
Saplıyordum zaten buna kadar. Kolumu kesiyordum. Kommt und sieht, meine Freunde. Nur hier bei Naz Restaurant. Bitte schön. Danke. Auf der Wilhelminenstraße Nummer neunzehn, elf sechzig Wien. Kannst du das hier bitte aufnehmen? Das gibt's nur hier. Holzkohlengrill, ganz frisch. Jeden Tag frisch. Grilltier.
Evet arkadaşlar, kırk altı geçe şu an birkaç dakika kaldı. Hepimiz ayakta böyle sabırsızla bekliyoruz.
Ben sonra da yesem olur.
Siz oturun.
Um, grillerimiz daha gelmedi. Soframızı böyle çekeceğim birazdan. Bunlar da iki dangalak.
Açız. Aç, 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 aç.
Ne yemek istiyorum?
Sucuk yemek istiyorum.
Ya acı güzel duruyor şu an.
Şans ne geliyor ki daha?
Öpücük at.
Aa doğru.
Dört göze var ya, dört. Kaç dakika kaldı?
Kaç dakika? kırk altı geçiyor oluyor.
Evet, Hamarat Gamze iş başında.
Nereye alayım ya o zaman? Nereye süpüreyim?
Peki neden ceketini Staubsaugen gidiyorsun?
Açıklaması yok. Nereye çekeyim dedi, ben anlamadım. Ama pisti gördüm.
Gördüm.
Onlar hiçbir şey diyemez.
Ya? Ya.
Çünkü niye?
Çünkü benim kanalım.
Bana şu
O zaman elliyorum. <laughs>
şunları alsanız hadi.
Wow. Woo! <laughs> Ya ben.
Ben de du bist Legende, ich schwör's dir.
Tavşanga.
Nasıl da hemen kaptın da yedi.
Ben de yapacağım.
<laughs>
Sie kann's am Wer Büşra kann's am besten?
Yeniden söyle.
Canım
Büşra Aleyna dediğini duydun mu?
Ne dedi?
Büşra Reis.
Aleyna senin yoluna ölürüm, ölürüm.
Çok fazla aşk.
Gençler bir tane daha bundan var mı?
Aşığım sana.
Aşığım sana. Doyamıyorum.
Egal. Süßigkeit bunlar.
Hadi orkestra. Bunları erikleri de koyayım mı buraya?
Allah baksana Mihrican ne yapmış.
Dedim ama yok. Al. Bunu da ben yaptım ama.
Evet gösteriyorum.
Bak beynim buraya kadar çalışıyor.
Neden?
Bundan sonra çalışmıyor.
Bence de.
Ay evet.
Çocuklar.
Gelsin kaloriler.
Ama bugün çok güzel değil mi?
Bugün harika ya.
Oh! Mis.
Mis mis mis. Gamze hadi çayı da sen dem. Aa demlemişler.
<laughs> Ne kadar üzüldüm. <laughs>
Büşra sen de baklavaları koy istersen.
Boom, hadi.
Sie hat mir gegeben.
Aber wie noch?
Zehra peki bunu niye hunharca açtın? Açıklasana.
Dayanamadım. Senin beynini yesinler.
Ortaya onlardan. Senin de olmayan beynini yesinler.
Ederim buz gibi ama çok iyi geliyor şu an.
Neye koyayım?
O uzunlamasına olan tabak.
Ha şöyle bak gel. Yapıyorlar ya. Ya.
İki taneye koyuyorum.
Yardım edeyim ama bir elimle tut taşıyabilirim. Hadi. Ben mi döktüm?
Ben de Hüseyin diyorum.
Nur Spaß. Hört's auf mit dem.
Sen?
Ne alaka moruk?
Niye beni atıyorsunuz ama ya? Her oyuna ilk beni atıyorsunuz. Vallahi ich spiel nicht mehr.
Ömer de aynısını diyor.
Ömer
Ben şaştım zaten, beni nasıl
Ja, sie schaut mich gleich an, sie grinst mich an und ich muss auch lachen.
Hayır sen demedin mi?
Ondan sonra sie zaten zaten kafayı takmış bana. Sana ne oluyor?
Oğlum çok pis gülüyorsun.
Ama hep gülüyor.
Ama sen diyorsun ki ben vampir olduğum zaman belli bir
şans yok.
Ama
Ben seçim aynısını.
Ben Osman'dan
Ben Osman'ım. Abim dedi o.
Wer ist für Ali?
Banko.
Hayır, Aleyna.
Na, Geschwister auf einmal.
Aleyna ne?
Niye ekstra Aleyna'yı uyardı? Sen de misin yoksa?
Ya yapma.
Neden yapmayayım?
Bak daha demin benim aklımda ses
Aleyna Ne de Aleyna?
Osman.
Ben zaten, zaten fix Wolf, onu ben biliyorum.
Hallo,
Ama inanırım o zaman.
Bir dakika.
Ben dedim ama es ist der Mann diye.
O seni öldürdü.
Kim öldü şimdi?
Çünkü herkes öldürür sevdiğini.
Ne oluyor?
Wolf kaldı.
Aa, kimin doğum günü?
Achso, ich hab Geburtstag. Danke, Leute.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Wolf. Happy birthday to you.
Bana söylüyor kimin doğum günü, ben de görüyorum. Alex açmasın, seine Frau.
Ja, ist das
Wie alt bist du?
Biri benimle oynuyor geçsin.
Sattın beni.
Sattım öyle ya.
Mirim Ömer'den iyi oynuyor.
Evet, şu an ev turu yapacağız Zehra'nın.
Ya bu ne ya?
Öteki taraf.
Tam bunu bunu şey atmam.
Battaniyeyle
Bu hatıra. Ne?
Başka ışık yok mu?
Oha, saçmalamayın ya, tamam.
Işık bitti mi? Evet. Daha
En korkunç yer. Gençler.
Bir şey çıkar.
Erkekler niye önden
Bir şey çıkarsa banko sizi önüme atıp.
Hepsi arkada.
Allah belanı versin. Ya. Aleyna! Çok iyi. Kendine dikkat et. Ben seni bahane Hiçbirinize güvenmiyorum artık. Hiçbirinize.
Ben bilmiyordum senin korkutulacağını en son.
Ya var ya, bir girdin oraya, yemin ediyorum. Ömer gerçekten korktum. Gerçekten korktum.
Ben haberim yoktu, haberim olsaydı.
Bundan sonra engel olurdu. Resmen öyle bir şey. Şey öyle bir şey geliyor.
Çok iyi abi ya.
Çok O çüpü nereden çekti ya?
Salak bu kız.
Sen ne arkada kaldın? Salak ya.
Ne ışığı kapatacaktım da bulamadım ışığı.
Ha ha.
Kamera markası var.
Kamera Canon.
Canon doğru.
Ee, Alina benim neyim?
Kardeşim.
Birinci kelime. Bir de mesela e, Ha, kardeş Ya.
Kardeş mi ama? Kardeş. Payı. Payı. Wow.
Çok iyi.
E,
dört puan.
Hadi hadi.
Arkasına da bak, arkasına bir kelime.
Ha. Devlet. E, eskiden senin kankandı, şimdi görüşmüyoruz.
Kim?
Eski
Mahmut. Mahmut.
Ama hayır.
Mahmut.
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
Mahmut.
Ha.
Ben ne diyorum?
Wow.
Alın da bunları.
Dur. Ee,
Bu. Bu.
Mesela benim e, kuaförüm var. Ben e, ne yapıyorum orada?
İşletme.
Hayır, e, ürünlerim var. Ürünleri ne yapıyorum?
Satıyorsun.
Sa- satış, satış. Satış, bir de
Satış Satış, satış.
Satış elemanı.
Bu ne?
Satış.
Hayır.
Peruk.
Hayır, kafayı değiş.
Peruk.
Ne diyorum benim?
Baş. Baş. Başım.
Çoğult.
Satış başı. Baş.
Aynen, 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 aynen. Ha, e, Tüh.
Bitti, bitti.
Ama yine iyi.
İki. Süperdi.
Çok iyi.
Dört. Sekiz.
Kim önde?
Bir.
on sekiz, yirmi. dört puan var aramızda.
Ee, sarma neyle sarılır?
Yaprak.
Yaprak cepte. E, Zehra çok sever böyle bir Et türü.
Lahana. Ciğer. Şey, yaprak ciğeri.
Evet. Yiyecek e, sıcak.
Kahve, çay.
Çay cepte. Onu ne olur?
Çay bahçesi.
Başka?
Çay.
Böyle toplanırlar sadece.
Çay partisi, çay,
Çay tarlası.
Hayır.
Çay yaylası.
Hayır. Yemek nerede pişer?
Ocak.
Ocak. Çay ocağı. Hayır. Lütfen şu an ya. Ama man sieht schon bisschen, baksana.
Ja, man sieht schon.
Ne anlamı?